Hocam 9. sınıfta lise hocamız şey demişti bize. Soğan kabuklarını sakın yakmayın. Cinlerin parasıdır. Böyle bir şey var mı? Bir de besmele çekmeden bir yere otururken eğer besmele çekmezseniz cinin üstüne oturursunuz falan. Özellikle soğan kabuğu mevzusunu çok merak ediyorum bunu.
Besmele konusu doğrudur. Besmele mühürdür. Herhangi bir eşyayı koyduğun zaman besmele çekersen cin ona tasallut edemez. Parasının çalındığından şikayet eden, eve kimsenin girmediğini söyleyen ama parasının olmadığını söyleyen bir sürü insan vardır.
Evet.
Cinler çalmıştır.
Gerçekten mi?
Evet. Besmele ile o paraya dokunursa ve bir yere koyarsa o mühürdür. Parayı ya da eşyayı bir yerden alıp bir yere hareket ettiremez. Temas edemez. Ama soğan meselesinin ilmi bir dayanağı yoktur. Hiçbir kitapta ben rast gelmedim.
Duydunuz mu hiç?
Hiç duymadım. İşte ilk defa senden duyuyorum soğan meselesini.
Evet, diğer soruya geçeyim.
Yalnız orada bir şeyi doldurmam lazım. Bu cin videoları çeken kişiler karşı taraftaki insanı konuşturuyorlar. Burada yanlış yapılan şey, İslam'a uymayan şey itiraf ettirmektir. Çünkü İslam'da günahın itiraf edilmesi, kişiye itiraf edilmesi haramdır. Günahın itiraf edildiği din Hristiyanlıktır. Papaza itiraf etmezsen Allah günahlarını affetmez. Onlar öyle düşünürler. Papaz günahları affetme yetkisindedir. Allah'a ortak koşmuşlardır bu konuda. İslamiyet'te ise günah işlendiği anda bunu hiçbir insana açmayacaksın. Günahlarım var diyeceksin. Affolmanın yolunu o kişi sana tövbe öğreterek gösterebilir. Ama günahını o kişiye bile anlatmayacaksın.
Hocam içine cin girmiş birisiyle konuştunuz mu hiç ya da tanık oldunuz mu? Olmuşsunuzdur büyük ihtimalle.
Ya birebir tanık olmadım fakat görüşmüş olan insanlarla çok görüştüm ve görüşmeye devam ediyorum. Böyle talebelerim var. Manevi olarak bu hizmeti yapan, insanların içindeki bu sıkıntıyı dışarıya atan ve çok başarılı olan talebelerim var. Bunu ücretsiz bir şekilde yapıyorlar elhamdülillah.
Kurşun dökme olayı hocam.
Kurşun dökme olayının dini bir dayanağı yok. Hiçbir kitapta